Abi bunun adı neydi marka? Çok güzel ya bu. Şöyle. Parlattı baksana. Şuraya bak. Şuraya bak. Şimdi yağdan biraz alalım bak şuradan. Ha. Şöyle. Az bir şey bulaştırıyoruz. Bak şimdi. Şöyle süreceğiz abi bolcuna. Bol süreceğim. Bir de bu var ya, eldeki çatlakları falan da gideriyor. Yani hiçbir zararı yok. Ben e, senden ilk aldığımda bunu tarlada çalıştığım zamanlar yazın e, elimde bayağı çatlak vardı. E, valla işte bir şey için aldıydım senden, bir sürdüm. Elimdeki çatlak yirmi dört saatte düzeldi. Yani inanılmaz bir şey yani. Ben hatta kimyasal diye böyle acaba yani kimyasal olmadığını biliyorum da yine de insan tedirgin oluyor. Tamam mı? Ee, ama müthiş bir şey ya. Yani benim çok hoşuma gitti yani. Dediğim gibi şey yapıyor. Elimdeki çatlakları falan da bir günde, daha doğrusu bir günde demeyelim ya, yirmi dört saatte iyileştiriyor. Rengini de bak ne güzel verdi. Asıl ahşabın rengi bu zaten. Rengini de ne güzel veriyor yani. Zaten bunların özelliği koruması ve bu renk doygunluğuna ulaştırması ahşabı. Yani mükemmel bir koruması var. üç ayda bir abi buna bakımını yapacaksın. üç ayda bir. Yani mutlaka yapacaksın. Değilse e, aynı performansı devam ettirmez yani.
Tamam, devam et abi.
Yani. İç tarafında biraz kaldı abi şurada da. Şöyle.
Bu neydi?
Bu bıçak e, standı diyelim. Bıçak sandığı diyelim. Özel bir şey yok şu. Şu özel bir bıçak bu. Şimdi bunu bunun içine koyacağız abi. Tamam mı?
Oo, sapı da üzermiş bunun.
Evet abi, geyik boynuzundan <laughs> ya bunun sapı. Çok özel bir bıçak bu da. Yani böyle özel şeyler, özel işler yapıyoruz ya <laughs> abi. İsim görünmesin diye ben kapatıyorum da. Şöyle arka tarafını da yapalım abi, yağlayalım. Abi herhalde yeter.
Evet, ters bir koyalım şuraya.
Heh. Heh.
Kapağını aç abi.
Kapağını da açalım abi. Şöyle.
Ha, oraya biraz daha sür istersen.
Abi muazzam bir şey ya. Yani ben gerçekten hem de şey fiyatı da uygun yani. Öyle ağam şahım pahalı bir şey değil yani. <clears throat> Yerler tozlu ya. Bıçağımızı da koyalım. İşlem tamamdır. Yakışıklı bir şey oldu ya. Çok güzel. Allah razı olsun bunu üretenden de getirenden de.